Merhaba Tugi.
Herkese merhaba, Tuginin mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere sakallı poğaça yapacağız. Tarifimize başlıyoruz. Öncelikle yarım su bardağı ılık sütümüzü koyuyorum. Yarım su bardağı ılık suyumuzu koyuyorum. Yine yarım su bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Bir tane yumurtamızın akını ekleyeceğim şimdi. Yumurtamızın akını hamurun içine, sarısını da üzerine ekleyeceğim. Ve daha sonra bir paket kuru mayanın yarısını ekleyeceğim. Bu şekildeyken karıştırıyorum. Biraz karıştırdıktan sonra iki çay kaşığı tuzumu ekleyeceğim. iki çay kaşığı tuzumu ekledim. iki yemek kaşığı da şekerimi ekliyorum. Bu şekilde karıştırarak mayamızı aktifleştiriyorum. Şimdi unumuzu ekleyeceğim. Yaklaşık üç buçuk su bardağı un ekliyorum. Unumuzu kontrollü ekliyoruz. Unumuzun çeşitine, markasına göre değiştiği için yarım su bardağı unumu kenarda bekletiyorum. Poğaçamızın hamuru yumuşak bir hamur olacak. Elimize yapışmayacak ve yoğurduktan sonra hamuru yarım saat mayalanması için bekleteceğiz. Yarım su bardağı unumu da ekledim. Şimdi yoğuruyorum. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Şimdi mayalanması için yarım saat bekleteceğiz. Üzerine de hafif nemli bir sofra beziyle örttük. Şimdi bekliyoruz. Evet, yarım saat beklettiğimiz hamurumuzu şimdi şekil verme aşamasına geçeceğiz. Şekil verirken de bir ceviz büyüklüğünde yuvarlayacağız. Bu arada fırınınızı açabilirsiniz. Çünkü poğaçamız önceden ısıtılmış. yüz seksen derecelik fırında pişecek. Şimdi biraz daha yoğurduktan sonra şekil vermeye başlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde büyüklüğü yeterli olacaktır.
Evet, yuvarladığımız hamurumuzu şimdi üzerine yumurtasını sürüp fırına süreceğiz. Şimdi fırına koyuyoruz. Evet, poğaçalarımız pişti. Şimdi biraz soğutup daha sonra iç harcını koymaya başlayacağız. Malzememiz için de üç yemek kaşığı krem peynir, bir kase normal beyaz peyniri ezip bu şekilde bir karışım hazırlıyoruz. Bir demet maydanozu ince kesip bu şekilde hazırlıyoruz. Ve dışına yine sürmek için kaşar rendeliyoruz bir kaseye yakın. Şimdi biraz soğumasını bekliyoruz. Evet, soğuttuğumuz poğaçalarımızın iç harcını koymaya başlayacağız. Öncelikle yarım ay şeklini alacak şekilde poğaçayı kesiyoruz. Daha sonra hazırladığımız harçtan önce içine sürüp daha sonra şu kestiğimiz çizgi boyunca dışına da sürüyoruz. Daha sonra maydanoza bandırıyoruz. Aynı işlemi diğerlerine de uyguluyoruz.
Evet, bütün poğaçalarımızın içini doldurup maydanozla süsledik ve kaşarla. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.